Evet çocuklar, bugünkü dersimizde sıvı basıncını işleyeceğiz. Bu derste neler öğreneceğiz? Sıvı basıncı nedir? Sıvı basıncına nelere bağlıdır? Ve Pascal prensibi ile günlük hayattan örnekleriyle bu dersimizi bitirmiş olacağız. Şimdi sıvı basıncı deyince aklımıza ne geliyor? Sıvıların ağırlıklarından dolayı, bak ağırlıklarından dolayı birim yüzeye uygulanan dik kuvvete sıvı basıncı denir. Şimdi sıvıların bir ağırlığı var değil mi? Biz diğer konu anlatımlarında ne demiştik? İstersen katı olsun, istersen sıvı, istersen gaz ol. Senin bir ağırlığın var. Ağırlığından dolayı sen e, kuvvet uygularsın. İşte bu dik, uyguladığın dik kuvvete sıvı basıncı diyoruz. Ve şunu da bilmen gerekiyor. Sıvılar akışkan özellikte olduğu için sadece kabın tabanına değil, kabın bütün yüzeylerine kuvvet uygularlar ve kuvvetin etkisiyle sıvılar temas ettikleri tüm yüzeylere basınç uygular. Bu şu demek. Sen normalde katı basıncını gördün bundan önce. Katı basıncı nereydi? Yüzeye bir basınç uyguluyor değil mi? Ama sıvılar öyle değil. Sıvılar akışkandır ve konulduğu kabın şeklini alan bir e, yapıya sahip olduğu için. Şimdi buradaki örneğe baktığımızda şunu bir kapatalım. Ha. Baktığında burada içerisinde su var değil mi? Bu suyun şu köşelerinde her tarafa basınç uyguluyor. Çünkü e, kabın içerisinde e, sıvılar kabın şeklini alıyor ve o değdiği her noktaya basınç uyguluyor. Peki bu iki nokta arasındaki mesela şuradaki ve şu alttaki basınçlar aynı mıdır? E, değil midir? Onları konuşacağız şimdi. Şimdi sıvı basıncı nelere bağlıdır? Buna bakalım biraz. Şimdi iki şeye bağlı. Bunun dışında hiçbir şey sıvı basıncını etki etmez. Neydi, nedir bunlar? Sıvının derinliği. Yani şu, bu şu demek. Senin derinliğin ne kadar arttıkça sıvı basıncını o kadar artar. Yani sen denizdesin. Denizden aşağı doğru, denizin dibine doğru daldığında senin derinliğin artar ve basıncında, sıvı basıncında sana uygulanan basınç da artar diyoruz. Bir diğeri de sıvının yoğunluğu. Sıvının cinsi de diyebiliriz aslında. Daha e, mesela zeytinyağlı suyu düşün. İkisini bir kaba koyduğunda zeytin daha, zeytinyağı daha üstte olur değil mi? Niye? Yoğunluğu daha az. Bunlar ikisi farklı maddeler olduğu için yoğunlukları farklı. E, bu yoğunluğa bakarak da bir sıvı basıncı hakkında yorum yapabiliriz. Şimdi burada nasıl bir yorum yapacağız? Aynı e, derinlikte olduğu gibi yoğunluğu fazla olan sıvının basıncı da fazla olacak diyeceğiz. O zaman ister derinlik olsun, ister sıvının yoğunluğu olsun, benim basınçla nasıl ilişkili? Doğru orantılı diyeceğiz. Derinlik ve yoğunluk arttıkça benim basıncım, sıvı basıncım artar diyeceğiz. Bir de burada şunlara da dikkat etmen gerekiyor. Bunu şuraya alayım.
Sıvı basıncı nelere bağlı? Bazen öğrenci şaşırıyor. Sıvının derinliği ve yoğunluğu olduğunu biliyor. Bazen sıvının miktarına da bağlı olduğunu düşünüyor. Hocam nasıl sıvının miktarına bağlı değil? Siz ne demiştiniz? E, sıvı ne kadar e, koyulursa e, e, ağırlığı var. Onun ağırlığı kadar da kuvvet uygular demiştiniz. Evet ama burada uygulanan sen dik kuvvete bakacaksın. O yüzden senin mesela şuradaki bir basınca bakacaksın değil mi? Sıvı basınca. Bunun üstünde ne kadar su olduğuna bakacaksın. Senin yanlardaki su seni etki eder mi? Yok. Niye? Sen dik kuvvete bakıyorsun. Yani senin üzerinde dik olarak üzerinde ne kadar sıvı var ona bakacaksın. O yüzden sıvının miktarı benim için e, sıvı basıncını etkilemiyor. Bunu ilerleyen şeylerde tekrar göstereceğim. Kabın şekli. Kabın şekli katılarda önemli değil mi? Niye? Yüzey alanı değişince basınç değişiyordu. Ama sıvı basıncı için kabın şekli, hacmi, kütlesi ve sıvının miktarının bir önemi yok diyeceğiz. O zaman tekrar şunu unutma. Derinlik ve yoğunluk dışında sıvı basıncına etki eden hiçbir şey yok diyoruz. Peki derinlikle sıvı basıncı arasında nasıl ilişki vardı? Az önce söylemiştik. Bir sıvı içerisinde derinlere inildikçe, yani daha derin, derinlik arttıkça sıvının yaptığı basınç da artar. Yani sıvı basıncı derinlikle doğru orantılı diyoruz. Bak buraya iki tane şişe var. Şişeye bir A noktasından delmişler, bir de B noktasından delmişler. Baktığında bunlar ikisi de derinlikte belli bir mesafe yol almışlar. Burada B'ye baktığında B'nin daha uzağa gittiğini görüyorsun. E, o zaman burada ne yorumunu yapacağız? B daha derinde delik olduğu için, bak daha derinde demek şu, bu B'nin üzerine şu kadar su yok mu? Bak şu kadar su var. Ama A'nın üstünde ne kadar var? Bak tam şişenin ağzıyla göstereyim. Şu kadarcık su var. Şu kadarcık. Baktığında B'nin üzerinde B daha derinde olduğu için e, B'nin sıvı basıncı daha fazla diyeceğiz. Bunlar ikisinin aynı sıvı olduğunu farz edin. İkisinde de su var diye düşünün. Buraya bakalım. Ee, mesela K noktası var, M noktası var, bir de N noktası var. Ee, aynı sıvının içerisinde. Bak bunlar aynı sıvının içerisinde, demek ki bunların yoğunlukları farklı olamaz. Aynı sıvı olduğu için. Biz yoğunlukları aynıysa neyi kıyaslayacağız? Derinliği kıyaslayacağız. Bak, bak şurada, burada şunu hata yapma. Bak M demek şu çizginin altındaki nokta. Bunun üstünde hiçbir şey yok diye bunun diş derinde değil yorumunu yapmayacaksın. Bu kabın ağzı açık olan tarafına e, hizalaman gerekiyor. K için baktığında ta, şu kadarlık H K'lık bir mesafede e, derinliğim var. E, M'de H M kadar, yani şu kadar var. E, H N'de de yani şu, en az da N'de derin olduğunu görüyorsun. O zaman benim derinliğim en fazla K'dadır, sonra M'dedir, sonra N'dedir diyeceğiz. E, derinlik ne kadar fazlaysa e, basınç da onunla doğru orantılı olduğu için P K, yani K'nın basıncı en büyük, sonra P M gelecek, ondan sonra da e, P N geliyor.
Bu şekil e, kabın şekli önemlidir. Buna dikkat et. Sana şurada bir nokta soruyorsa buradaki üstü değil, şu kabın açık olan tarafındakini e, alacaksın. Onun o, o kadar derinde olduğunu söyleyeceksin. Bunları söyledikten sonra devam edelim. Bir de şöyle bir şey var. E, barajlar yapılıyor değil mi? Bu e, elektrik enerjisi e, yap, e, elde etmek için. Burada barajlar yapılırken burada dikkat edilen bir nokta var. Baraj duvarları yapılırken aşağı doğru inildikçe, yani barajın aşağısına doğru inildikçe duvarların kalınlığı artarmış bak. Daha kalın yapılırmış. Bunun sebebi ise aşağı doğru indikçe sıvı basıncının artması. Bak bu bir baraj. Bu barajın da yandan görünüyor. Bak bu üstündeki duvar şu kadarken, bak şu kadarcık duvar varken altında bak derinlere inince şu duvarın kalınlığını görüyor musun? Ne kadar artıyor. İşte sana sınavda bunu sorar. Der ki bu barajlar niye düz bir şekilde değil de aşağı doğru inildikçe onun kalınlığı artar diye sorar. Sen de şıklarda şunu arayacaksın. Ee, burada suyu tutuyor bu baraj. Ee, suyu aşağı inildikçe sıvının basıncı arttığı için aşağılarda daha fazla basınç var. O basınçtan dolayı duvarın dayanabilmesi için alt kısımlar daha sağlam yapıldı diyeceksin. Hemen devam ediyorum. Derinliği konuştuk. Şimdi yoğunlukla basınç arasında nasıl bir ilişki var? Sıvılar yoğunluğu arttıkça sıvı basıncı da artar. Sıvılar yoğunluğu azalınca sıvı basıncı azalır. Yani biz ne diyeceğiz? Sıvı basıncı ile yoğunluk arasında doğru orantı var. Bir artınca diğeri de artıyor. Şimdi bak burada D dediğim şey yoğunluk. Yoğunluk demek. Biri D yoğunluğundaymış. Diğeri iki D yoğunluğundaymış. Yani bu ikinci şeklin yoğunluğu daha fazla. O zaman bak bunlar aynı noktada delik açtığımda yoğunluğu fazla olanın e, basıncının daha fazla olduğunu görüyorum. Nereden? Bak buradan çıkan suyun e, daha uzağa doğru gidebilmiş. Demek ki burada daha büyük bir basınç da itiyor bunu. O zaman yoğunluğu fazla olan, yani iki D'nin yoğunluğu daha fazla olduğu için D'de bunların e, şekil bir, şekil iki olsun. E, şekil P ikinin basıncı P birden büyüktür yorumunu yapacağız. Burada da huniler var. Hunileri eşit e, seviyelerde sulara daldırmış, e, sıvıya daldırmış. Birinde su var, diğerinde başka bir sıvı olduğunu düşünelim. Eşit seviyede daldırdığında bu hunilerin şöyle bir özelliği, da, ne kadar derine daldırırsan bunun kabın içerisindeki şu su seviyesi o kadar yukarı çıkıyor. E, bunlar aynı seviyede, aynı derinlikte olduğu için e, biz zaten sıvıların basıncını kıyaslarken bir derinliğe bakıyoruz, bir de yoğunluğa. Yani bunlar aynı, ikisi de aynı hizada, aynı derinlikte olduğu için ben yoğunluğa bakacağım. Onu da nasıl e, söyleyeceğiz? Bak bu ilkinin baktığında bu e, kabın, borunun içerisindeki suyun daha yukarıda olduğunu görüyorsun. İkincisinin daha aşağıda olduğunu görüyorsun. O zaman diyeceksin ki bunun içerisindeki sıvı daha fazla olduğu için demek ki bunun yoğunluğu daha fazla oluyor. O zaman ne diyeceksin? P bir daha yoğundur. P şey basıncı daha fazladır. E, yoğunluğu da aynı şekilde. Birinci kabın içerisindeki sıvının yoğunluğu ikinci kabın içerisindeki sıvının yoğunluğundan daha fazladır yorumunu yapacağız. E, bu mesela e, bu kabı tek başına düşün. Sen bu kabın içerisindeki huniyi birazcık yukarı kaldırsan bunun içerisindeki su, su seviyesi aşağı iner. Niye? Derinlik azalıyor. Veya bu suyu daha derine art, indirirsen derinlik artacağı için basınç da arttığından bu içerisindeki su seviyesi biraz daha yukarı çıkacak. Bu da aklında bulunsun. Devam edelim. Burada önemli birkaç kısım var. Kabın şekline nasıl bağlı değil onu konuşalım. Şimdi A, B, C ve D e, e, kablarım var. Hepsi farklı şekillerde. Bunların sende sıvı basıncının sıralamasını soruyor. Şimdi burada sıvı basıncının sıralaması deyince aklına iki şey kalsın. Bir e, yoğunluğa bakacaksın. Bir de derinliğe bakacaksın. Bunların her birinde mavi sıvı var. Yani hepsinde su olduğunu düşünsen. O zaman sen burada derinliğe bakacaksın. Derinlik dediğim şu A noktasının üstündeki su seviyesi bu kadar. B'de de aynı şekilde bu kadar. C'de de bu kadar. Bak bu yanlara doğru açılıyor ama yanlar önemli değil benim için. Çünkü ben ne diyordum? Üzerindeki dik kuvvete bakacağım. Şurası. D'ye baktığımda üstünde yine bu kadar var. Hepsi aynı seviyede değil mi? Bak hepsi aynı seviyede. O zaman bunların der, e, derinlikleri aynı olduğu için basınçları da hepsi birbirine eşittir yorumu yapacağız. Kabın şekli burada önemli değil. Kabın şekli nerede önemli olurdu? E, katı basıncını sıralarsak önemli olurdu. Ama burada sıvının kabın tabanına yaptığı, yere demiyor. Kabın tabanına yaptığı dediği için bunlar hepsi birbirine eşit. Sıvı miktarı nasıl etkileniyor? Baktığımızda ikinci kap çok daha geniş ve e, çok daha fazla su olduğunu görüyorsun değil mi? Mesela bu ne kadar olsun? Bunda beş litre su olsun. Bunda iki litre su olsun değil mi? Şurada iki nokta seçiyorum rastgele. Kabın tabanında iki nokta seçiyorum. Bunların bana sıvı basıncı sıralamasını soruyor. Ben neye bakacağım hemen sıvı basıncı sorduğu için? Bir derinliğe bakacağım, bir de yoğunluğa bakacağım. İkisinde de aynı sıvı olduğunu görüyorum. O zaman bunların yoğunluğu aynı, onu eledim. Derinliğe baktığımda ikisinin de su seviyesi aynı değil mi? Evet, aynı. Bu üzerindeki dik, e, dik kuvvete bakacağım. Çok dik çizemedim ama şu dik kuvvete baktığımda hepsinin, ikisinin de derinliği aynı. O zaman bunların derinliği de aynı, yoğunluğu da aynıysa bunların yine neylere eşit olacak? Basınçları eşit oluyor. Devam ediyorum. Yine devam ediyoruz önemli not uyarılarımıza. Şimdi şöyle bir şekil var. Bu şekli ters çevirdiğinde basınç ne olur diye soruyor sana. Şimdi baktığında bunun kabın tabanındaki basıncı soruyor sana. Bu, şek bu şekildeyken bunun yüksekliği ne kadar? Şu kadar değil mi? İkinci durumda bunu ters çevirdiğinde şu, şu yanlara su yayıldığı için bunun derinliği şuraya kadar düşüyor. Bak ilkinin derinliği daha fazla, ikincisinin daha az. E bunların yoğunlukları da aynı sıvı, sıvı bir yere gitmiyor.
İşte ikincisinin derinliği azaldığı için e, basıncı da azalmış oluyor. Burada kabı ters çevirince su buraya yayıldığı için, kabın derinliği azaldığı için e, basıncı azaldığı yorumunu yapacağız. O zaman biri bir daha derin olduğu için bunun basıncı daha büyüktür diyeceğiz. Yani şöyle bir büyüktür işareti koyacağız. Burada kabın şeklini ters çevirince sıvı ne oluyor, nereye akıyor ona dikkat etmen gerekiyor. Burada da bunu şey, şu şekilde koydum. Suyun mesela denizin içerisinde canlılar var, balıklar var mesela. Hepsine aynı basınç mı etki ediyor? Onu onun için koydum. Baktığımızda hepsi suyun içerisinde, denizde, e, hepsinin yoğunluğu aynı. Tuzlu su, denizdeki su. O zaman onun yoğunluğu eledik. E, derinliğe bakacağım. Hepsi mesela yüzeyde yüzmüyor bu balıkların. Kimisi daha derinde yüzüyor, değil mi? E, daha derinde olana daha fazla sıvı basıncı etki etmesi gerekmiyor mu? O, evet. O zaman bundaki basınç sıralaması en derinde A olduğu için A büyüktür diyeceğim. Sonra E geliyor. Ondan sonra B geliyor biraz daha yukarıda. B'den biraz daha yukarıda olan D. En yüzeye yakın olan ve derinliği az olan da ne olacak? C olacak. Bunların basınç sıralaması bu şekilde olmuş oluyor. Derinlik dediğim, tekrar ediyorum. Şu dik olan, yüzeye kadar dik olanlara bakıyoruz, tamam mı? Geçiyoruz. Bir önemli notumuz daha var. Bu önemli cidden, sınavda çıkabilir. Özdeş musluklar. Özdeş demek aynı özelliklere sahip musluklardan sabit hızla, yani nokta nokta damladığını düşün. Akan suyla dolduran kapların basınçlarının değişimi kapların şekline bağlıdır. Bak, basınç bağlıdır demiyor. Basınçlardaki değişim kabın şekline bağlıdır. Bu nedenle basınç grafikleri farklıdır diyor. Şimdi kabın böyle düzgünse zamanla artınca basınç aynı oranda artar. Çünkü derinlik aynı oranda artar. O zaman zaman ilerledikçe basıncım aynı oranda düz bir şekilde artıyor yorumunu yapabilirsin. Ama kabın şekli değişince nasıl ol, ikinci şekil gibi olursa, bak bu kabı aşağılarda daha e, dar değil mi? O zaman bu aynı süre geçince bu aşağıdaki su seviyesinin yükselmesi daha kolay olur. Daha dar olduğu için. O zaman burada zaman geçtikçe ilk başta benim basıncım daha hızlı artar. Ondan sonra kap yanlara doğru genişlediği için bu derinlik azalacak. Derinlik azaldığı için basınç da biraz biraz azalacak. Bunun tam tersi, ilk durumda kabın tabanı daha geniş olduğu için bu geniş taban su doldurup yükseltmek daha zor. O yüzden zamanla ilk başta basıncım çok hızlı artmaz. Derinliğim artmadığı için. Sonra kap yukarı doğru daraldığı için bu su, su seviyesi daha hızlı yükseldiği için derinliğim daha çok artacak. O zaman ilk önce basıncım yavaş yavaş artıyor. Sonra daha çok e, basıncım artmaya başlıyor aynı sürede. Bunların sıralaması, e, şey, grafikleri de bu şekilde oluyor kabın şekline göre. Tekrar ediyorum, kabın şekli sıvının basıncına etki etmiyor. Sadece zamanla bu basınç değişimini e, farklı gözüküyor grafikleri. Ona dikkat et.
Şimdi bir de Pascal prensibi var. Bu Pascal prensip, Pascal dediğimiz bir bilim insanı bu alanda çalışmalar yapmış ve şunu bulmuş. Ne, ne bulmuş? Sıvılar sıkıştırılamama özelliğinden dolayı. Sen sıvıları sıkıştıramazsın değil mi? Ama gazları biraz sıkıştırabiliyorsun. Mesela e, çakmaklar var değil mi? İçerisine baktığında bazı çakmaklar içerisinde bir sıvı görüyorsun değil mi? O aslında bir gaz. Sadece onu sıkıştırdığın hal için sıvı hale geçmiş. Yani gazlar sıkıştırılabiliyor. Ama sen bir içerisindeki şişeyi sıkıştırabiliyor musun? Hayır. Çok az bir şey sıkıştırabiliyorsun. Böyle eğip bükemiyorsun içerisinde su olduğu için. O çok az şeyi de biz yok sayıyoruz artık. Bükülemiyor diye söylüyoruz. O yüzden sıvılar sıkıştırılamama özelliğinden dolayı üzerlerine uygulanan basıncı her yöne ve eşit şiddetle iletir. Burası önemli. Her yöne ilettiğini zaten e, dersin başında söylemiştim. Niye? Kabın şeklini aldıkları için o sıvının değdiği her noktaya basınç uyguluyor ama her noktaya aynı büyüklükte basınç uygulamıyor. Derinlikte değişiyor demiştik. Pascal ilkesi de şunu diyor. Sıvıların basıncı aynen iletmesi özelliği kullanılarak küçük bir kuvvetle büyük yükleri dengeleme işlemidir. Burada bir su, böyle bir sistem var. Buna su cenderesi deniyor. Burada baktığında sen burada bir kuvvet uyguluyorsun. F bir kuvveti. Buradaki bak ku-, e, uyguladığın kuvvette hareketli piston burası. Biraz bastırdığında buranın yüzey alanı daha dar. Az kuvvet uygulayarak bu uyguladığın kuvveti sıvı böyle iletiyor iletiyor. Bu yüzeye yayılarak bu arabayı daha büyük kuvvetle yukarı kaldırmanı sağlıyor. Aynı şekilde bir çocuk uyguladığı ağırlıkla bir fil rahatlıkla havaya kaldırabiliyor. Bunun olayı şu. Sen az bir kuvvetle, bu çocuğun ağırlığı kadar kuvvet uyguluyor. Az bir kuvvetle, burada yüzey alanı daha az. Az bir kuvvetle ku-, uyguladığında, ağırlığına oranlı bir kuvvet uyguladığında sıvı bunu her yöne her yöne iletiyor. Burada bak ilettiğinde yüzey alanı daha fazla olduğu için burada daha büyük bir kuvvet o-, oluşuyor ve fili, e, yukarı kaldırmış oluyor bu çocuk. Böyle bir özelliği var. Günlük hayatta Pascal prensibi veya Pascal ilkesi derler. Nerelerde kullanıyor? Bir sürü yeri var ama e, e, ben bir tanesini görsel üzerinde göstereyim size. Otomobil fren sisteminde kullanıyor. Mesela hidrolik fren sistemi diyor. O, oradaki hidrolik demek hidro su demek aslında. Şimdi sen arabana f-, frene bastığında bir, e, o pedalla bak bir kuvvet uyguluyorsun. Şuraya uyguluyorsun. Bu uyguladığın kuvvet kadar bu sıvı sık, e, basıncı her yöne iletiyor bunu ve buradaki borulardan ve ikinci silindire geçiyor ve oradan disklere gidiyor ve sen az bir kuvvet uygulayarak o diskleri sıkıp arabayı durdurabiliyorsun şu kadarcık ayağınla.
Veya berber koltukları da aynı. Berbere gitmişseniz böyle e, koltuğun arkasına adam basıyor. Az bir basışta seni havaya çok rahat kaldırabiliyor. Bunun yanında su cendereleri, az önce görselini göstermişim. İtfaiye araçlarında, iş makinenin hareketli aksamlarında hidrolik pres. Hidro demek su demek. O pres makineleri var, su sularla suyla gücüyle çalışan. İlaç pompaları, hidrolik taşıma lifleri, dişçi koltukları, aynı şey berber koltuğu gibi. Emme basma su tulumbaları, böyle yerin altına su çekmek için kullanılan parfüm şişeleri ve hidrolik direksiyonlar. Bunların hepsinin temel mantığı Pascal prensibidir. Uyguladığın Pascal, tekrar ediyorum. Uyguladığın az bir kuvvet uyguluyorsun. O uyguladığın kuvvet her yöne sıvı eşit şekilde dağıttığı için daha büyük kuvvete dönüşüyor ve <coughs> cisimleri kaldırabiliyoruz veya başka bu amaçlar için kullanabiliyoruz. Buna Pascal prensibi veya Pascal ilkesi deniyor. <coughs> Sıvı basıncı bu kadardı. Artık bundan sonraki derste bununla ilgili e, güncel tarzda sorularını çözeceğiz. Sınavda kesin bir sorusu e, var. Zaten bu yeni süreçte soru sayısı azaldığı için en az bir iki üç tane çıkacağını düşünüyorum basınçla ilgili. Bu kadardı. Yapılabilir bir konu. O yüzden bu önem veriyorum. Bir sonraki derste bunların soru çözümleriyle birlikte görüşürüz diyorum. Kendine iyi bak.